Bingöl Kenthaber kanalından herkese merhaba. Bu haftaki sokak röportajımızda Bingöllü vatandaşlara artan boşanma davalarını sorduk. Boşanma davaları sizce neden arttı Bingöl'de?
Yok, hep kendi başından geziyorlar millet, e, büyükleri yok, eğitim yok. Hep o yüzden oluyor. Bir de varlık var ya, varlık milletin anasını ağlatıyor. Diyor, diyor ben adamdan ne kopardım veya bileziklerini alır çeker gider. Bayan var on beş gün kalır. Bayan var bir yıl kalır, adamın varlığı neyse alıp götürecekler. Odur yani haksız, bak bu haksızlık var. Mesela haklıya haklı desinler, haksızı haksız desinler.
Maddi durumdan dolayı saygı, sevginin azalması, aile içi bağımlılığın azalması.
Çok mesela bu Esra Erol programları var ya. Adam beni sevmiyor, başkasının nikah, imam nikahı var. Resmi nikahı var. Şey var, ondan sonra başkasının peşine düşüyor gidiyor. Adam bir şey diyemez. Onlar da diyor tamam kadın ondan sonra haklıdır. Seni sevmiyor, bunu seviyor. Böyle dünya var mıdır? Böyle İslamiyet olur mu? Olmaz. Nasıl nikah üstünde nikah kesilir? Ha imam olsun, ha resmi nikah olsun. Olmuyor. Dinimizden haram. İslamiyet'te haram. Şeydir ondan sonra olmuyor. Bu, bunlar böyle kadınlar böyle yani dünya Türkiye'de böyle bir şey ben şahsen mesela şey seyrediyorum Esra Erol programı, yani insan kafa yiyor, şey yiyor. Kadın var otuz dört yaşında evli var, yirmi yaşında evli, torunları var, çocukları var. Ondan sonra gidip başkasının peşine düşüyor, ondan sonra evleniyor. Böyle şey mi olur diyor, yok. Resmi nikahı değil, imam nikahı kesiyor. E, yok, önce de imam, imam nikahı vardır. İmam nikahsız olur mu kadınlar?
Bütün boşanmaların tek sebebi, bir tane sebebi var bence, evlilik. Evet. Evlilik olmasa boşanma da olmaz. Evleniyorlar, hemen boşanıyorlar. Şaka maka bir yana, e, şöyle bir insan, bunu ciddi söylüyorum, bir insan dinden, İslam'dan ne kadar uzaklaşırsa o kadar hayatı serkeş olur. Onun haricinde e, bütün kurallar bozulur. Boşanmalar da artar. E, insanların şimdi özgürlük eyvallah. Herkesin kendi hakları var, yaşam hakkı var. Ama e, bazı soyut haklar vardır. Mesela e, bizim kültürel, örf, adet dediğimiz bazı soyut haklar vardır, adetlerimiz vardır. Bunları e, görmezden gelmeye çalışıyorlar. Bunları işte e, kulak ardı yapmaya çalışıyorlar özgürlük adı altında. Kadınlarımız da e, dinimiz diyor ki kadın erkekten sonra gelir.
Hani burada kadını bir e, işte aşağılama olarak değil, haşa dinimiz öyle bir şey yapmaz. Burada kadına e, kendi görevlerinden bahsediyor, erkeğe kendi görevlerinden bahsediyor. Erkeğin görevleri e, yaşamsal mesela e, barınma, işte yeme içme bunları sağlamak. Kadının hakkı da görevi de erkeğini e, hem evine sahip çıkmak hem erkeğine sahip çıkmak. Kadın dışarıya göz koymaya başladı. Artık dışarıda da varlığını e, göstermeye çalışıyor. Bunlar olunca işte evlilik boşanmaları artıyor çünkü anlaşmazlıklar artıyor. Kadın diyor ki işte ben de çıkacağım, ben de gideceğim, ben de geleceğim. E senin e, yapman gereken erkeğinle çıkmaktır. Senin yapman gereken erkeğinle gezmektir. Sen bireysel istiyorsun bunu. Kendi hakkım, kendi hakkım diye. Bireysel şöyle. Dinimiz diyor ki e, kadın mahremi olmadan gezemez. Nasıl gezemez? Hani çarşıya pazara diye değil. Belki bu çarşıya pazara da dahildir. Seyahat olarak söylüyorum ben. Ama kadına öyle bir şey yaptılar ki artık e, özgürlük adı altında herkes bireysel haklarını yaşamaya çalışıyor. Şimdi e, senin örnek veriyorum. Eşin var olduğunda, evlendiğinde eşinle birlikte bütün yapmak istediğin her şeyi helal dairesinde eşinle birlikte yapman gerekiyor. Sen bunu ben bireysel işte eşim gelmese de olur, sıkıntı yok, ben gideceğim yapacağım dersen bu erkeği otomatikman saf dışı bıraktığın anlamına geliyor. Hiçbir erkek de saf dışı kalmayı kabul etmez. Onurlu bir erkek, gururlu bir erkek bunu kabul etmez. Ama e, kadınlarımız kendi özgürlüklerini erkeklerinin onurundan, gururundan daha ön planda tuttukları için anlaşmazlıklar, savaşlar çıkıyor, kaos çıkıyor. Kadınlarımız şu an kaos seviyor. İstiyor savaş çıksın, boşanayım gitsin. O yüzden boşanmanın tek sebebi evlilik.